Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni video, yeni bir video ile karşınızdayım. Şu anda şunlara bakalım ilk önce. Kaç abonedeyiz hiç bakmamıştım. İki gündür. Baksam. İçerikte. Çocuklara özel iki kişi izlemiş. Bunu eski evimizdeyken otuz sekiz kişi izlemiş. Abone ve like yok tabii ki de. Bir kişi. Hmm. Haydi bakalım kaç abonedeyiz daha. Arkadaşlar yetişiyor mu gerçekten ya? Hmm. Hmm. beş yüz otuz kişi izlemiş. Abone ve like yok. Siz beni, siz beni çıldırtmak mı istiyorsunuz? Lütfen artık abone ve like atın. Hiç olmadı yorum atın. Hmm. A sıfır. Kaç ne yapmışlar? Hiçbir şey. Ha, hiçbir şey. Şaşırdık mı? Hayır. Bana niye hiçbir şey yapmıyorsunuz ki? Bekleyin. İçerik. A, gösterim sayısı. Siz şu anda yaş, e, cinsiyet erkek. Ben şuna bir ayarlıyorum. on iki on dörtte yaşında değilim. on iki on yedide. Ben Türkçe. Abone olmayan kullanıcı. Arkadaşlar abone bak abone olmayan kullanıcılar doksan sekiz virgül beş, abone olan kullanıcılar bir nokta beş.
Ayıp ya. Gerçekten ayıp. Hı. Ayıp ya size, ne diyeyim artık, sizin kararınız. Bir gün neyse, hayal kurmayı bırakayım. Şimdi birisinin daha kanalına bakalım. Benden yüksek değilse bana hiç abone atmayın. Yüksekse benim kanalım ondan daha yüksekse abonesi bana hiç abone atmayın. Yüksek değilse atın. Hmm, daha çok bir bakmalıyım. Hmm. Üf. Bilmiyorum. Şu anda hepsi beni geçiyor. Sürümcü danslı.
Yeni bir P U B G Mobile One Man Squad bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
Öf, ne diyeyim.
Geldiğim bir
Ölüm, intikam ve dostluk.
yaptım. Şimdi tek ihtiyacım olan bir silah.
Hmm, kaç abone? Kozmik Karınca'ya bir bakalım. Benden yüksekse abone ve like atın. Yüksek değilse atmayın bile. iki nokta seksen dört abone. Ne yapayım? Ne diyeyim artık? Ne diyeyim, ne diyeyim, ne diyeyim? Siz abone ve like atın, ben elimden geleni yapıyorum. Bu videomuzda bu kadar da abone ve like atın. Abone olmayanlar zaten çok ki. Abone olmayıp geçiyorsunuz. Ve bay bay. Abone ve like atmayı unutmayın. otuz olunca çok güzel bir şey sizi bekliyor. Sürpriz olsun otuz olunca. Orası size kalmış otuz olunca. otuz aboneye geldiğimizde size çok sürpriz bir şey göstereceğim. Ama olmazsak göstermem. Bir de bunlardan abi abone geliyor açsana ya diyorsunuz. Açıyorum bakın abone gelmiş mi? Bak bak bak. Ben bunu izlemiyorum. Bu geliyor. Bir videonun da sonuna geldik ve bay bay.